Bir telefon daha var efendim, onu da alalım bakalım. Alo.
Hayırlı sabahlar hocam.
İyi sabahlar hanımefendi, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Hocam benim bir sorum olacaktı.
Buyurun, buyurunuz.
Ee, şey, anne, he, çocukların yaptığı günahlardan anne baba da sorumlu tutulur mu?
Çocukların yaptığı günahlardan anne baba sorumlu olmaz tabii ki. Ama anne baba çocuklar küçükken henüz çocuklarına dini, inancı, imanı, peygamber sevgisini, Allah sevgisini, helalı, haramı, kul hakkını, yetim hakkını, diğer şeyleri, kötü şeyleri anlatmışsa baba anne sorumlu olmaz. Ee, ama ölünceye kadar baba anne evlatlarını uygun şekilde ikaz etmeli. Fakat ikaz yaptı, gerekeni söyledi, gerek, gereken eğitimi verdi. Ama buna rağmen çocukları gitti, kötü yollara düştü. Bundan dolayı anne baba sorumlu olmaz. Çünkü gerekeni yapmış, sorumluluğunu atmıştır. Erginlik çağına gelen herkesin günahı kendine aittir artık.
Anladım. Sağ olun hocam. İyi günler.
Tamam mı efendim?
Evet hocam, anladım.
Peki. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiç kimsenin günahından öteki sorumlu tutulmaz. Baba evladından, evlat babasından dolayı günaha, günaha tabi tutulmaz, sorguya tabi tutulmaz. Görevini yerine getirmişse, görevini yerine getirmemişse ki getirmemişse şayet herkes herkesten sorumlu olur. Ee, biz mesela burada televizyon programı yapıyoruz. Eğer gerçeği söylemezsek, dinin emirlerini yerine getirmezsek görevimizi yapmamış oluruz, sorumlu oluruz. Bu herkes için geçerli. Öğretmen, anne, baba, evlat, torun, kardeş, herkes herkesi iyi şekilde, iyiye doğru ikaz etmeli, kötülükten sakındırmaya çalışmalı.